Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
İmani ve Rabia dışında herkes kombinini tamamladı değil mi?
O renk yoktu yani. Bir sürü turuncu tonu vardı ama benim aradığım turuncu tonunda bir şey yoktu.
Ya zaten birebir aynı olmuyor ki. Mesela birazcık kayma oluyor ama sonuçta ona yakın renk oluyor. Birebir aynısını bulamıyorsun. Sonuçta kağıt üstü.
Rümeysa ben de bulamadım. Aynıyı bırak iki üç ton fark. Ya bir sus. iki üç ton aynı veya e, koyu ton bile bulamadım. Ben çok zorlandım. Kendi adıma
E
Kemal Bey dedi ki,
konuşmak
diktirseydiniz.
Kem, bir dakika.
gerekirse.
Kemal Bey dedi ki kağıdı koyduğunda aynen elbisenin üstünde, yani giydiğin kıyafetin üstünde kağıdın görünmemesi lazım.
Kağıdı koyduğunda yok olacak dedi.
Ve üstüne koyduğum hiçbir şey, bütün gün böyle gezdim. Yoktu yani, bulamadım.
Yine de erken konuşma İmani. Şu anda belki de hayallerine doğru yola çıkıyorsundur.
Evet, şu an İmani buradan binecek, benim istediğim her şeye sahip olacak. O atölyede istediği kıyafeti diktirecek.
Gülşah Saraçoğlu'nun atölyesine gitmek üzere seni gruptan ayırıyoruz İmani.
Gitme bence. Bence bugün gitme.
üç puan ya. üç puanla şu an o gidiyor. Ben burada böyle İmani'nin gitmesini izliyorum. Şaka gibi gerçekten.
üç puan çok ciddi bir fark Rabia. Bir ben istersen İmani ile sen de gidebilirsin. Ama en fazla camdan içeri bakabilirsin.
Ben oraya gidersem camdan bakmam, içeriye girerim, İmani'nin de kıyafetini alır kaçarım.
Yapar. Kapasitesi var gerçekten buna.
Sohbetimize evde devam ederiz kızlar. Daha fazla vakit kaybetmeden doya doya moda evinin yolunu tutuyoruz. Alışverişin ardından kızlarımız doya doya moda evine ulaşırken biz de İmani'nin yanına gidiyoruz. Şu anda neredeyiz İmani?
Şu an Nişantaşı'ndayız. Gülşah Hanım'ın atölyesine doğru gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Kızlar arasında ilk, hatta bileğinin hakkıyla tek kazanan ben oldum. Bunun haklı gururuyla beraber çok heyecanlıyım. Doya Doya Moda tarihinde Gülşah Hanım ilk defa bir yarışmacıya kıyafet dikecek.
Gruptan ayrılırken kızların yüz ifadesini fark ettin değil mi?
Diğer kızların yüzü böyleydi.
Ne kadar şanslı olduğunun farkındasındır umarım. İçeri girelim hadi.
Hadi gidelim. Burası şu anda Gülşah Saraçoğlu'nun atölyesi. Çok duyguluyum. Şu anda büyük ihtimalle bir sürü kızın yaşamak istediği bir hayali yaşıyorum. <laughs> Ay çok heyecanlandım. Şuraya girene kadar aslında bu kadar yoğun değildi ama bence çok büyük bir şey. En azından bunu puanımla, kendi hakkımla kazanmış olmak çok onur verici bir şey. Ayrıca da gerçekten şu anda birçok genç kızın hayalini yaşıyorum. Belki de bu programa katılmasaydım asla olamayacağım bir yer.
Hayal ettiğin elbiselerden birisi birazdan senin üzerinde olacak.
Gülşah Hanım'ın diktiği elbiselerden biri benim üstümde olacak. Çok büyük bir şey.
İçeri girelim hadi.
Bu elbiseyi bizim programda giymişti. Çikolata gibi görünüyordu. Elbise zaten şeker, yani bildiğin şekere benziyor. Çok Güzel bir elbiseydi.
Hepsine dokunabilmek nasıl bir duygu?
Evet, bunları bu kadar yakından hiç temas edebileceğim aklıma gelmezdi.
Böyle bir elbisenin içinde olmak ister miydin?
Böyle bir elbisenin içinde tabii ki olmak isterdim. Özellikle Gülşah Hanım'ın diktiği böyle bir elbisenin içinde tabii ki olmak isterdim.
Doya Doya Moda villasındaki kızlarımız şu anda senin yerinde olmak için kim bilir neler vermezdi.
Özellikle bir benim beni o elbiseyle gördüğündeki halini çok merak ediyorum. Umarım ki bu hafta elenmem ve haftaya Gülşah Hanım'ın diktiği üstündeki o şaşalı, güzel, uçuş uçuş muhteşem elbiseyle gelir. Bir benim önünden salına salına geçer giderim. Muhteşem bir hayale yakınım. Bu yani çoğu kız, genç kızın hayallerinden biri ve ben bunu yaşıyorum.
İmani şu anda Gülşah Hanım'dan elbisesini alıyor ve gerçekten kıskanılacak bir olay. Gülşah Hanım'a hayranlığım çok başka. Belki kızlar gibi böyle e, bunu dile getirmiyorum ama çok farklı bir kadın ve kesinlikle onun imzasından bir elbise giymeyi ben de çok isterim.
Bugün İmani'nin yerinde ben olup Gülşah Hanım'ın atölyesine gidip hayal ettiğim elbiseyi tabii ki de ben diktirmek isterdim. Eminim ki Gülşah Hanım çok güzel bir elbise yapacak ve İmani'ye verecek ama İmani bunu her zamanki gibi taşıyamayacak diye düşünüyorum. Onun dışında da tabii ki de kıskandım.
Ve Gülşah Saraçoğlu bizimle.
Hello diye ben. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne oldu? Çok mu duygulandın?
Evet. <laughs>
Ben de bugün böyle malzeme almaya gitmiştim. Eminönü'ndeydim. Taşlar tuşlar aldım falan. Direkt geldim. Yorgun argın bir baktım ki İmani gelmiş atölyede beni bekliyor. Ee, içeri girdiğimde o gözyaşlarıyla cebelleşiyordu böyle. Durayım mı ne yapayım heyecan içerisindeydi. Ben de bugün görüyorsun gayet alışveriş kılığındayım. Buradan da sete de bugün böyle gideceğim efendim. Peki nasıl bir şey hayal ediyorsun?
Tamamen siz benim için ne isterseniz onu istiyorum. Çünkü benim yani aklımda düşüneceğim hiçbir elbise büyük ihtimalle sizin benim için düşüncenizden güzel veya benim için uygun olmayacak.
Hmm. Tatlım benim. O zaman şöyle yani çok böyle hani tasarım tasarım bir şey değil de hani öyle gibi değil yani bir kere giyip dolap bekleyecek bir elbise değil ama yani önümüzdeki bir ne bileyim bu sene de giy, beş sene sonra da giy, güzel bakarsan on sene sonra da giy, klasik bir elbise yapacağım ben sana. Her zaman dolabında durabilecek, her zaman kullanabileceğin, zayıflamadığın süre boyunca modası geçmeyecek ve senin üzerine olabilecek bir elbise yapacağım.
Hangi renk olacağı hakkında ipucu alabiliyor muyuz?
O zaman siyah.
Klasik elbise mutlaka siyah mı olmalı?
Hayır, tabii ki bir tek siyah olmaz ama ben mesela İmani için siyah bir elbise düşündüm. Siyah uçuşan şifon bir elbise düşündüm. Üzerinde belki biraz danteli, belki pırıltısı olabilir. Öyle bir şey düşündüm. Onun için e, çok da sürprizi kalmadı gerçi. Yine Oryal'i fazla kaçırmışım. Her şeyi söylüyorum tabii, değil mi?
Görmediğimiz sürece sürpriz olma özelliğini kaybetmeyecek.
Evet ama finalde güzel bir şey çıkacağını biliyorum.
İmani şu anda Gülşah Hanım'la birlikte beraber oturmuşlar. Elbisesine karar veriyorlar. Onu dikiyorlar. İmani elbise gösteriyor. Kafamda hayal etmek bile istemiyorum. Orada olması gereken kişi ben olmalıydım. Hem Gülşah Hanım'ın yanına çok yakışıyorum. Hem de o diktiği elbisenin ağırlığının altında kalmazdım. Gayet güzel taşırdım. Zaten zevkli bir kızım. Hak etti, aldı. Ben iki puan farkla kaçırdım ama İmani oraya hiçbir şekilde yakışmıyor. Allah'tan bize de yapacak da o biraz beni teselli ediyor.
Gülşah Hanım'ın elbisesini tabii ki De ben almak isterdim. Çok çok isterdim ama maalesef ki bunu İmani aldı. Ona gıcık oldum. Ona zaten hep gıcık oluyordum. Bugün kapanışta da zaten ona gıcık olduğumu söyledim. Allah'tan morali bozuktu. Bugün kıyafetlerini yetiştirememişti. Yani sevinsen mi, üzülsen mi bilemedim. Bir nevi ona moral oldu. Keşke o gün bugün olmasaydı. O günün bugün olmamasını çok isterdim.
Peki İmani ha, ne zaman giymek istersin bu elbiseyi? Hı?
Her gün.
Her gün.
<laughs> Her gün.
Güzelmiş. Peki dış ses ne zaman giyelim?
Bu hafta yapabilir misiniz?
Belki önümüzdeki haftaya da kalabilir, bilmiyorum. Atölye çok yoğun ama İmani için belki bir öne çekebilirim diye düşünüyorum.
Ay ya gidersem Gülşah Hanım?
E gidersen adresine yollarız artık, ne yapalım? Burası bir haute couture atölyesi. Öyle e, burası bir showroom değil. Hazır elbiseyi alıp gidemiyorsun. Onun için burada bazı gördüğün elbiseler, sanatçı elbiseleri var. Konser sonrası getirdikleri, ne bileyim bir yerinden belki bir boncuğu düşmüştür ya da işte önümüzdeki konserlerde giyeceklerdir. Hep onların elbiseleri, benim kendi elbiselerim var. Normal bir showroom olmadığı için hazır elbise yok burada. Ondan dolayı da e, elbiseler kişiye özel dikiliyor. Bu da biraz zaman alıyor. E, dur bakalım, belki cumaya yetiştiririm sana. Belki cuma günü giyersin. Ama oldu da yetiştiremezsem, eğer gidersen adresine yollarız. Eğer gitmezsen önümüzdeki hafta giyersin. Heyecanlı mısın?
O kadar heyecanlıyım ki.
Peki mutlu musun?
Çok.
Ya çok güzel. O zaman ölçülerin alınsın mı? Haydi bakalım. Ceylan! Gel tatlım. Şimdi sen bana defteri ver. Güzelce İmani'nin ölçülerini al. Gel aşkım. Efendim Gülşah Saraçoğlu tanıtayım. Kişi olduğumuz için reklama giyiniyoruz. <laughs> Evet. Kalk bakalım İmani'cim. Böyle. Şurada durman kafi.
Ölçülerin alınması için Ceylan Hanım harekete geçiyor.
Şu an İmani'nin yerinde olmayı çok ama çok isterdim. Keşke İmani kazanmasaydı. İmani'yi zaten sevmiyorum ve keşke o kazanmasaydı. Zaten taşıyabileceğini de düşünmüyorum. Çünkü İmani'nin bir duruşu yok.
Ki beden olan kızımıza Gülşah Saraçoğlu imzalı elbise dikilmek üzere tüm beden ölçüleri alınıyor.
Evet İmani'cim, hadi bakalım. Hayırlı olsun. Ölçülerin alındı efendim. Bakalım İmani'ye yaptığım elbiseyi beğenecek misiniz? Beğenmeseniz de İmani çok mutlu ayrılacak buradan. Öyle diyoruz. Evet.
Çok teşekkür ederim Gülşah Hanım. Yani zaten sizin yaptığınız bir elbiseyi beğenmeme imkanı yok. Ne benim ne kimsenin bence. Çok mutluyum gerçekten burada bunu yaşadığım için. Çok çok teşekkür ederim.
O zaman ne yapıyoruz? Biz senin elbisene başlayalım. Biz de buradan şimdi eve gidelim ve yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.